Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin abla, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, Allah'a şükür iyiyim. Ben hemen mikrofonu takdim edeyim.
Evet.
Evet, hoş geldin abla.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Nasıl gidiyor hayat?
Yoğun yoğun çalışıyoruz yani.
Yoğun yoğun çalışıyorsun.
<laughs> Yoğun yoğun.
Allah kolaylık versin.
Aynen sana.
Dilersen önce kendini tanıtarak başla.
Evet. Ben Rufiye Durak, Mödling doğumluyum. 81 doğumluyum. Yani herkes hep yaşımı soruyor. <laughs> 44 yaşındayım bu arada.
Annemle aynı yaştasın o zaman, evet.
Evet, annemle aynı yaştayım. Ama yani <laughs> benim çocuk var bir tane, o 9 yaşında. Geç evlendiğim için çocuk da çok geç oldu tabii ki. Okulumu Perchtoldsdorf'ta yaptım. Yani Mödling doğumluyum.
Hı hı.
İlkokul, ortaokul Perchtoldsdorf'ta yaptım. Ondan sonra Viyana'da eczacı yardımcısı olarak Lehrling'le başladım ilk başta.
Hı.
Yani 15-16 yaşlarındaydım o zaman. Aslında yani yazın sadece sezonluk işçi olarak girmiştim 2 ay eczaneye. Oranın hani şefi beğenince işlerimi sonra beni hemen aldı yani. Lehrling olarak hemen aldı. Babam da geldi, hemen imza attı. Yani o zaman orada başladım tabii ki hemen. Ve şimdi yaklaşık 27 yıldır eczane sektöründeyim. Ve bir ara 3 sene eczanenin software'sında çalıştım. Yani Apothekensoftware firmasında çalıştım. Benlik değildi.
Alakalı. Hı hı.
Yani o hep oturduğum yerden çalışılıyor ya, onu fazla dayanamadım. Sadece 3 sene dayandım. Çok aktif olduğum için ve yani insanlara eczane çok farklı farklı işler yapınca tabii aktif olman gerekiyor.
Evet.
Hem yani hem müşteri bakımından hem laboratuvarda hem farklı karışımlar yaptık ve müşterilere baktık tabii ki. Ama büro işi benim için değil yani. Onu anladım.
O oturularak yapılan işlerde hep şey vardır.
<laughs> Hiç yok.
Bir monotonluk vardır.
Evet.
O sakinlik durumu aslında hiç de göründüğü gibi değildir.
Evet.
Arka planda iş birikir ama oturursun ve onları yapman gerekir.
Evet. Evet. Yani evet.
Hep birikir, birikir, birikir.
Yani büro işinde hiç ne yılbaşı tatili vardı ne yani yılbaşında da çalışıyorduk. Software'da bayağı bir böyle ama benlik değil yani.
Sen başta Ferialjob olarak başladım dedin. Yani sezonluk işçi olarak başladım dedin.
Ha. Evet.
Sonrasında sezon bitince Lehre'ye başladın.
Lehrling yaptım. Evet ve 27 yıl eczaneye devam ettim.
Peki Lehre konusunda başlarken geçmişe dönsen yine aynı yolu seçer miydin yoksa başka bir meslek düşünür müydün? Veyahut eczacılık alanında veya sağlık tıp konusunda, tıp alanında başka bir mesleğe yönelir miydin?
Yok, yönelmezdim. Yani yine aynı işi yapardım.
Yine aynı. Peki nedir bu eczacılıkta seni bu kadar cezbeden? Hani bitkilerin her birinin ayrı ayrı olması mı? Yoksa genel olarak tamamlayıcı bir görev de görüyor aslında eczacılık.
Evet, evet.
Doktorlar çünkü evet tespiti yapıyor ama eczacılarımız da yani vızır vızır Nachbehandlung dediğimiz olayda tedavinin sonraki aşamalarında çok önemli bir rolü var.
Evet. Evet. Yani ben de iyi olan yani hem eczanedeki durumum, yani kimya bölümünün bilmem, hem alternatif tıp yönden, yani bitkisel yönden bütün durumları bilmem. Yani onların ikisi benim için çok önemli. Yani ben eskiden beri zaten hep uğraşıyordum.
Hı hı.
Yani hep bitkilerle uğraşıyordum. Bitkileri kurutuyordum. Onları çay yapıyordum. Yani <laughs> kremler hazırlıyordum, yağlar hazırlıyordum. Yani bu eskiden beri gelen bir şey. Zaten eczanede de daha çok üretimdeydim. Yani laboratuvardaydım.
Hı hı.
Özel kapsüller, farklı farklı karışımlar yapıyorduk zaten. Çay karışımları da yapıyorduk.
Hı hı.
Tabii şimdi alternatif tıp olarak da sadece bitkisele yöneldim şu anda. Yani ben eczacı yardımcılığı yaptıktan sonra çok farklı, çok farklı alanlarda diplomaları aldım. Mesela aromaterapi olsun, kozmetik olsun, besin uzmanlığı olsun, bağırsak akademisi olsun. Yani farklı farklı alanlarda diplomalarımı aldım ve böyle böyle geliştirdim.
Hı hı.
Ve 2023 yılında yani Dewane olarak kendi işletmemi devraldım. Dewane her derde deva. Yani oradan geliyor. Yani Dewane'de hep bitkisel ürünler var. Sirkesinden, yöresel gıdandan tutun, farklı farklı sabunlar, bitkisel yağlar, çay karışımları, yağ karışımları, macun karışımlarım da var.
Hı hı.
Yani müşterilerimiz geliyorlar mesela böyle farklı farklı rahatsızlıklarla.
Hı hı.
Ben de ona göre karışımlar hazırlıyorum. Mesela macun olsun, yağ karışımları, ağrı kesici yağlar olsun. Yani 100 çeşitten fazla kendi özel karışımlarım var benim. Hepsi böyle bitik halde değil. Böyle kan tahlilini getiriyorlar veya tahlillerini getiriyorlar ve ona göre karışımlar yapıyorum.
Yani aslında herkese aynı şifayı vermiyoruz. Kişiye özel bir reçete uygulayarak doğal bir tedavi yöntemi aslında.
Yok. Kişiye özel hepsi. Evet. Evet. Doğal tedavi yöntemi aslında. Yani safra kesesinde taş olanlar var. Ondan sonra ne bileyim iltihaplı romatizma olanlar, ne bileyim çocuğu olmayanlar çok geliyor. Yani hormon dengeleyici çay karışımlarım var, macun karışımlarım var. Yani tabii ki bunları da hep tahlillere bakarak yapıyorum. Çünkü herkese söylüyorum, ilk önce doktorunuza gidin, sonra Dewane'ye gelin.
Yani kan tahlillerine göre hareket ediyorsun ve alternatif tıpçı olarak ana akım tıbbı reddetmiyorsun sen.
Aynen. Yok, reddetmiyorum.
Diyorsun ki biz tamamlıyoruz.
Biz tamamlıyoruz aynen.
Senin güvenilir yapan da bu benim gözümde şahsen.
Evet. Evet. Evet, evet. Çünkü eczanede de bitkisel ilaçlar da var şimdi.
Hı hı.
Sadece kimya yok. Eczanede yani Nahrungsergänzungsmittel deniliyor. Hani gıda takviyeleri olarak.
Hı hı.
Farklı farklı bitkisel kapsüller var, yağlar var, çaylar var. Hani ben bu arada arada eczaneyi de bırakmış değilim. Arada eczanede de çalışıyorum.
Hı hı.
Seminerlerine katılıyorum. Yani yeni yenilikler neler var onları kaçırmamaya çalışıyorum.
Hı hı. Müşterilerinle yaşadığın en aklında kalan anın neydi?
Yani müşterilerimizle çok fazla yani güzel hatıralar da yaşıyoruz ama bazen komik hatıralar da oluyor.
Olur, komiği de tercih ederim.
<laughs> Mesela birisine göz kremi veriyoruz. Hani göz kırışıklığı kremi. O da gözünün içine sürüyor. Ondan sonra ertesi gün arıyor, gözlerim yandı. Hem eczanede hem burada yani çok farklı şeyler yaşıyoruz yani.
Bizim eczanede şeyler vardı. Ben çocukken eczanelerin böyle magazinleri olurdu. Bedava verirlerdi, içinden şeker çıkardı veya oyuncak çıkardı.
Evet.
Biz çocukken mahallecek giderdik. Her birimiz 10 tane alırdık.
Hı hı. Evet. <laughs> Hı hı.
10 tane alırdık. Oradaki ablalar sağ olsun hemen verirlerdi. Ve <laughs> magazinleri alır ya geri verirdik eczaneye. Hani siz istiyorsanız bunu yine verin. Bizim için önemli olan kısım bu şeker. Yani o yüzden benim mesela eczanelere hep böyle bir çocukluktan kalma pozitif bir şeyim var.
Evet. Evet.
Peki bir şey daha soracağım. Hazır yakalamışken bir eczacıyı.
Hı hı. Evet.
Doktorların yazısını nasıl okuyorsunuz abla?
Onu zamanla anlıyoruz ve zamanla kendimiz de öyle yazmaya başlıyoruz artık. <laughs> Yani benim yazımı da kimse okuyamıyor artık yani.
<laughs> Ama gerçekten şimdi şöyle bir şey var diyelim yani.
Evet.
Şöyle bir şey yazıyor.
Onu ilaçları yavaş yavaş öğrendikten sonra ve okuluna gittikten sonra onu öğreniyorsunuz yani.
Ama bazen doktor öyle bir şey yapıyor ki hani yazıdan çok sanki o bitkinin resmini çiziyormuş gibi duruyor ya.
Evet. Evet. Evet.
Yani bir
Ve Latince de var içinde aynı zamanda. Hani
<laughs> Perchtoldsdorf. Ben niye onu söylemiyorum ya?
ben orada okula gittim ama Labenwalde'de oturdum ben.
O taraflarla Viyana'nın arasındaki fark nedir?
Çok sakin, yeşillik. Aynı köy gibi yani land'tasın <laughs> yalnız yani gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Benim babam kendisi de at çiftliğinde çalışıyordu.
Hı hı.
Yani Pferdepfleger olarak ve orada dağın içinde oturuyorduk resmen. Yani resmen değil de hani dağın içinde oturuyorduk ve çok güzeldi. Ama Viyana'da çalışmaya başlayınca Viyana'ya taşınmak zorunda kaldık. Babam emekli olunca Viyana'ya taşınmak zorunda kaldık.
Kaç yaşında Viyana'ya gelmiştin abla?
15-16 yaşlarında.
Aslında Viyana'da büyümüş sayılırsın o zaman.
Aslında Viyana'da büyümüş sayılırım.
Evet.
Ama tabii Niederösterreich daha güzeldi.
Viyana çok kalabalık bir şehir. Özellikle Avusturya gibi ufak nüfusu olan, tabii artık ufak sayılır mı orası da ayrı bir konu da.
Viyana çok kalabalık. Evet.
Genel olarak yani ufak nüfusu olan ufak bir ülkede küçük bir başkent ve bu kadar yoğun olması popülasyonun gerçekten şey yapıyor. Ama buna rağmen Viyana dünyanın en yaşanabilir şehri seçiliyor.
Evet.
Çünkü altyapısı gerçekten çok kaliteli.
Evet.
Peki şimdi siz içerik konusunda da çok yeteneklisiniz.
Evet.
Yani bir şeyin içeriğini, tam bitmiş bir ürünün içeriğini çözebiliyorsunuz, doğru mu?
Çözebiliyoruz. Bakıyoruz yani içinde ne var? Sağlıksız kanserojen madde var mı? Özellikle hani parabenler, silikonlar kanserojen Maddeler oluyor yani onlara çok dikkat ediyoruz tabii ki. Yani genel olarak kremlerde falan yapıyorum yani.
Hı hı.
Kremlerde mesela bir krem görüyorum. Mesela bu 2-3 madde içerisinde olmasa yine olabilir. Yani mecbur olmuyor.
Hı hı.
Alkoller, renklendirici, tatlandırıcı koyuyorlar yani. O zaman ömrü daha uzun oluyor. Yani benim yaptığım karışımların ömrü çok fazla uzun olmuyor. Yani 9 ayla bir sene arası oluyor. Ama eczanedeki veya 2, 3 sene, 4 sene, 5 sene oluyor yani.
2-3 sene oluyor onlar.
Kapsüllerde olsun, şuruplarda olsun.
Bunun sebebi de o kimyasallar diyorsun.
O kimyasal yani çoğularda Konservierungsstoffe var. Renklendirici var, tatlandırıcı var. Çoğu şampuanlarda mesela silikonlar var. Yani onlar da tabii hepsi sağlığa zararlı. Çünkü silikonlar da mesela saçlarda nefes almasını sağlamıyor saçların.
Avusturyalılarda aktar kültürü var mı, yok mu? Varsa hangi şekilde var?
Yani Avusturya'da aktar kültürü Reformhaus Drogerie olarak geçiyor.
Bunu ama onlar sadece şey DM'deki çaylar falan gibi yani hani
Evet. Evet. Bir de gerçek Reformhaus'lar oluyor. Onlar da Teehaus gibi. Yani tam aktar değil de Teehaus.
genel olarak ama çay üzerine yani bunlar.
Genel olarak çay üzerine. Evet.
Aktarlı olayı burada veya Lokman Hekimlik,
Evet. Reformhaus yok. Hayır, Lokman hekimlik yok zaten Avusturya'da bildiğim kadarıyla.
ikisinin arasındaki fark nedir aktarla Lokman Hekim'in arasındaki?
Sadece ya Lokman hekim nabızdan ölçüyor. Nabızdan size tedavi amaçlı bakıyor ve ona göre karışımlar yapıyor.
Hı hı.
Aktar olarak da ben muayene etmiyorum. Yani ben tahlillere bakıp ona göre karışımlar hazırlıyorum.
Hı hı. Anladım.
Veya çok benim alanım çok büyük yani. Hem kozmetik olarak hem gıda takviyesi olarak.
Hı hı.
Çünkü çoğu insanlarımız kozmetik alanda da geliyor bana. Mesela yüzümde sivilce var veya uyuz hastalığı var veya bitlenme var veya ne bileyim yüzde tahrişler oluyor, sedefler, egzamalar oluyor ama çoğu şeylerde çare bulamıyorlar.
Evet.
İlk önce doktora gidiyorlar ve en sonunda bana geliyorlar. Yani onlara göre de böyle ya macun karışımlarım var ya krem karıştırıyorum veya yağ karıştırıyorum. Yani çok ama memnun kişiler var yani çok ve çoğu hastalıklar ciğerde, karaciğerden geliyor veya bağırsaktan geliyor. Onlara yani iç daha takviye olarak da hani uygulama yapıyorum. Yani ya sivilce çıkıyor ya sedef egzamalar çıkıyor ama %90'ı karaciğerden geliyor.
Sen de aktar olarak bu organları nokta atışı bir şekilde besleyerek belli başlı gıdalarla veya gıda takviyeleriyle bu şekilde güçlendiriyorsun.
Evet. Evet. Aynen.
Yani bağışıklık üzerinden aslında bağışıklık güçlendirmesi üzerinden.
Bağışıklık üzerinde.
Peki abla sen şimdi bir Türk kökenli bir iş kadını olarak ne söylemek istersin?
Yani okusunlar, meslek sahibi olsunlar ve sevdiği mesleğin peşinden gitsinler.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu bayanlarımıza söylemek istiyorum. Yani bayanlarımız okusunlar mümkün olduğu kadar, çocuklarını da mümkün olduğu kadar okutsunlar, meslek sahibi olsunlar ve istediği mesleğin peşinden gitsinler.
Evet.
Yani.
RiNG'in 8. bölümünden bizden bu kadar. RiNG'i takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da takip edin. Wiener RiNG diye yazarsanız Bulabilirsiniz.
Ben de herkesi Dewane'ye bekliyorum. Luxemburger Straße 60 numaraya. Evet.
Linkten geldik diyenlere o zaman bir kahve ikram edersin.
Tabii ki yani. Aynen.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun.
Size de hayırlı günler.
<laughs>